Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir videoyla karşınızdayız. Videoya geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Instagram sayfamı ve Telegram sayfamı takip etmek istiyorsanız videonun açıklama bölümüne bırakmış olduğum linkten beni takip edebilirsiniz. Girmiş olduğumuz pozisyonu ve sinyalini vermiş olduğumuz pozisyonu orada sizlerle birlikte paylaşıyoruz arkadaşlar. Bu arada ekranda görmüş olduğunuz TrendFlex_Algo indikatörünü sahip olmak istiyorsanız bana bir mail atmanız yeterli. Size mailde detaylardan bahsedeceğim. Maili de arkadaşlar videonun açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Orada paylaşıyor oluyorum. İsterseniz de normal açıklamalar bölümüne bakabilirsiniz. Genel açıklamalar bölümünde de orada paylaşıyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Tabii ki yükselen güzel bir trendimiz vardı Stellar Coin'de arkadaşlar. Bir short pozisyondaydık ve short pozisyonumuzu kapattık. Şu an long pozisyona geçtik. Bunu da hem Instagram'da hem Telegram'da paylaştım arkadaşlar, neden öyle olduğunu. Şimdi onu sizlere anlatacağım. Ondan sonra bugün güzel bir indikatörden bahsedeceğim arkadaşlar. Aslında uzun zamandır bahsedilen ve uzun zamandır olan bir indikatör. Tekrar sizin gündeminize getirmek istiyorum. Kenarımı not etmenizi istiyorum. Güzel bir indikatör çünkü arkadaşlar. Onu da kullanmanızda fayda olduğunu düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar ilk önce XLM'ye geldiğimiz zaman Stellar Coin'de uzun zamandır yaklaşık güzel bir trendimiz vardı. Bu trend yaklaşan bir OBA formasyonundan sonra kırılımla birlikte aşağı yönlü düştü. Bizim aslında beklentimiz TP1 seviyesiydi. Eğer olursa TP1'de kırarsa TP2 seviyesine kadar düşebileceğini öngörüsünde bulunmuştuk. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Ama TP2 seviyesine gelirse o zaman trendin dönüşü, yani yapı kırılımının gerçekleştiğini, o zaman trend tamamen yön değiştirdiğini söyleyebilirdik. Şimdi arkadaşlar normalde birçok coin'de zamanında yaşadığımız bazı bu tarz hareketler vardı. Bunu mesela en babasını Sui'de yaşadık arkadaşlar. Yani yukarı yönlü trend giderken sert bir şekilde düşüyor. Sanki artık trend dönüşü de tamamen değişmiş gibi. Ondan sonra trendine kaldığı yerden devam ediyor. Yani bir fake hareket atıyorlar. Şimdi arkadaşlar burada trendimiz çok güzel bir şekilde devam ediyor. Zaten TrendFlex_Algo indikatörü hala bir sell sinyali vermedi. 1 saatlik zaman diliminde, yani alt zaman dilimlerinde bile bir sell sinyali gelmediyse arkadaşlar o zaman güzel bir trendin içerisinde olduğumuzu söyleyebiliriz. 4 saatlik zaman diliminde arkadaşlar zaten bir buy sinyalindeyiz. Hala bir sell sinyali yok arkadaşlar. Çok iyi bir şekilde devam ediyoruz. Şimdi 15 dakikalık time frame'de şöyle diyebiliriz. 15 dakikalık time frame'e baktığımız zaman arkadaşlar bir OBA formasyonu var. OBA formasyonundan sonra yükselen bir trend çizgisi var. Trend çizgisi kırıldı ve ben arkadaşlar 43 Pardon, şöyle bir yaklaştırayım. Evet, ortalama 43-30 seviyesinde ben pozisyondan çıktım arkadaşlar. Çünkü ne oldu? OBO formasyonundan sonra bir TOBO formasyonu kendini gösterdi. Arkadaşlar düşüş trendleri devam edebilmesi için yeni alçak alçak dipler yapması lazım. Bunu her zaman söylüyoruz. Yani birinci dip burasıydı, ikinci dip burasıydı, üçüncü dip burasıydı ama dördüncü dip yok. Yani artık yüksek dip yapmış yani. Bir önceki dibin üzerinde kapattığı için dolayısıyla trendin yönünü değiştirecek dair bir işaret vermiş. Ve dolayısıyla arkadaşlar sol omuz, baş ve sağ omuz oluşarak da minör trendin sonunda bir açıkçası tobo formasyonu oluşmuş. Şimdi normalde bizlerin obo ve tobo olarak bilmiş olduğumuz formasyonlar şu şekilde resmedilir. Hemen şöyle bir sol omuz gelir. Evet, burası bir baştır. Doğru ve daha sonra burada ne olur? Bir sağ omuz olur. Bu şekilde burası derler boyun çizgisi. Burayı kırarsa yukarı yönlü hareketler devam edebilir. Arkadaşlar bu şekilde simetrik olmayabilir. Ve normal bu şekilde resimde görüldüğü gibi, yani şu an grafiğin üzerinde görüldüğü gibi de kabul edilebilir. Boyun çizgisinin illa düz olarak olması beklenmemeli. Bu şekilde de bir tobo formasyonu kendini gösterebilir. Çünkü neden? Gördüğünüz gibi sol omuzla sağ omuz eşit olarak gözüküyor. Boyun çizgisi evet bu şekilde olabilir ve boyun çizgisi kırıldıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an direnç bölgesinde, eğer burası kırılırsa kaldığı yerden trendine devam edebileceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. O yüzden bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yani fake hareketleri yemememiz gerekiyor. Şu an mesela bir sell sinyali vermişti. Evet, sell sinyalinden sonra düşüş gerçekleşti. 0.41 seviyelerine kadar düşüş gerçekleşti. Şimdi de bir buy sinyali verdi TrendFlex_Algo. Yani bu ne demek oluyor? Trendine kaldığı yerden devam edebileceğinin bir işareti. Şimdi gelelim BTC seviyesine. Arkadaşlar BTC'de ters çekiç mum formasyonu kendini gösterdi. Yani aşırı ciddi bir satış aldığını gösteren bir işaret bu. Yani şöyle söyleyeyim, 122-123 bin dolar seviyesinden ortalama 116.700 dolar seviyesine kadar ciddi bir satış yedi. Dolayısıyla bu satış açıkçası benim beklentimi karşılayacak 112 bin dolar seviyesine kadar da gerileyebilir. Yani burayı kırmış olduğu bölgeyi test edebilir arkadaşlar. Veya gelir 112'den değil de 116'dan da dönebilir. Şimdi onunla ilgili likidasyon haritasına bakalım. Arkadaşlar likidasyon haritasında ben ne demiştim sizlere dünkü videomda? Şurayı görmeyin, yani şu bölgeden itibaren görmeyin açıkçası. Hatta ben şöyle alayım.
Evet, normalde dünkü videomuz bu şekildeydi. Hatta burada bazı sarı işaretler yoktu bile. Arkadaşlar ne demiştim ben sizlere? Bakın arkadaşlar aşağısı ciddi bir şekilde sarı işaretlerle, yani likidasyon bölgesinin çok fazla olduğu bölgeler buralar. Yani 117 bin dolar, 114 bin dolar seviyeleri. Yukarısı artık boş. Bakın sıfır. Yani bir market maker olarak kendimi düşünürsem ben yukarı artık gitmenin bir anlamı yok. Aşağı doğru hem bir test yaparım hem de buraları patlatırım anlamında bir hareket ederim demiştim arkadaşlar. Zaten de tam olarak aynısı oldu. Şöyle gelelim güncel olarak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an buradan itibaren yukarı yönlü gitmedi. Yani yukarı yönlü gitmedi, ne oldu? Aşağıları doğru patlattılar arkadaşlar şu an. Şu an fiyat normalde arkadaşlar 116.800 seviyesinde. Bakın aşağılar sapsarı. Yani gelebileceği maksimum şu an 114.200 seviyesi. Oldu en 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 112.000 dolar 600 seviyesine kadar düşebiliriz arkadaşlar. Bu da zaten buradaki açıkçası ne yapıyor? Bir destek, yani kırılan bir direnç bölgesinin testine dair bir işarettir arkadaşlar. Yani gelir buraya kadar, buradan sonra devam edebilir arkadaşlar. Dediğim gibi şimdi de ne oldu? Shortçuların likit bölgeleri çoğaldı ve dolayısıyla market maker olarak burayı patlatırım ve yukarı yönlü devam ederim arkadaşlar. Yani enerjimi ala ala yükselirim. Yani aşağı yönlü tabii ki buradan yükselerek devam ettiğim için aşağılarda patlatarak tekrar yükselerek devam edelim. Bu mantıkla devam edilebilir. O yüzden lütfen likidasyon haritasına çok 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 dikkatli bakmanız gerekiyor. Maksimum mesela en fazla nerede varmış sarı işaret? Bakın en fazla burada varmış. 118.514 seviyesinde. O da 111 milyon dolarlık ciddi bir likidasyon birikimi var. Zaten o ile patlattı. Bakın burada da en ciddi 100 milyon dolarlık likidasyon bölgesi varmış. 122.196 seviyesinde orayı da patlattı ve aşağı doğru düştü. İsterseniz bu şekilde de takip edebilirsiniz. En azından en yüksek likidasyon bölgelerini net çizgi olarak görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben sizlere neyi paylaştım? İlk önce arkadaşlar XLM'yi konuştuk zaten. XLM'yi paylaştım. Daha sonra arkadaşlar biliyorsunuz ben sizlere Litecoin'i paylaşmıştım. Hemen LTC'yi açalım. Hızlı bir şekilde. Hop, pardon. Evet. Şimdi arkadaşlar normalde LTC'de ikili tepe formasyonu olduğunu söylemiştim. Normalde LTC'de ikili tepe formasyonu aynen şurada görüldüğü gibi arkadaşlar çok ciddi bir şekilde LTC şu bölgesinde 96.37 bölgesinde sizlerle bunu paylaşmıştım. İkili tepe olarak kendini gösteriyor. Artık yukarı yönlü gidemiyordu. Ve dolayısıyla benim beklentim boyun çizgisi olan bölgeye kadar gerileyebilmesiydi. Şimdi arkadaşlar tabii ki bunun da örneklerini çok fazla gördük. Yani boyun çizgisine gelir, ondan sonra yukarı yönlü devam eder. Yani burada yükselen bir trend söz konusu. Hemen onu da alalım.
Şöyle. Evet, yükselen bir trendimiz söz konusu. Burada yatırımcıya aslında bir fake ediyor. Yani kandırmaya çalışıyorlar. Bak burada ikili tepe var, aşağı doğru düşebilir. Bak buraları hedef olarak seçebilirsin. Gel gel yapıyorlar. Aslında durum öyle değil arkadaşlar. Normalde ikili tepe yapar. Normalde şu an yapmış olduğu bir ikili tepe formasyonu bir trendin döndüğünü ve trendin değiştiği anlamına tamamen gelmiyor. Buradan yukarı yönlü hareketlere devam edebilir. Benim beklentim şuradan aşağı kadar, yani 90 dolar seviyesine kadar düşüşü yakalayabilmekti de yakaladık arkadaşlar. Sizlerle de bunu paylaştık ve aşağı doğru arkadaşlar güzel bir kar realizasyonu yaptık ve pozisyondan çıktık. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Şu an tamamen takipteyim. DGB'ye bakalım arkadaşlar sizlerle birlikte. DGB'yi paylaştık hızlı bir şekilde. DGB'de de arkadaşlar hemen şöyle evet. Yükselen bir kama formasyonumuz vardı. Yükselen kama formasyonundan sonra kırılımla birlikte aşağı doğru devam edebileceğini söylemiştim arkadaşlar. Şu an yükselen kama formasyonu kırıldı ve aşağı doğru devam edilebilir. Stopları patlata patlata aşağı yönlü gidiyorlar arkadaşlar. Çünkü ilk kırılım burada geldi. Daha sonra çok ciddi bir şekilde bir hareket. Daha sonra tekrar aşağı yönlü kırılım geldi. Sonra tekrar yukarı yönlü bir stop patlatma operasyonu. Yani şuradaki iki mumla net bir şekilde stop patlatma operasyonu çektiler arkadaşlar. Ve daha sonra aşağı doğru böyle düşeceğini düşünüyorum. Şu an ben DGB'de short pozisyondayım. Stopumuzu da çok ciddi bir bölgeye koydum arkadaşlar. Yani açıkçası bu DGB'de biraz risk aldık. Bakalım gerçekleşecek mi? Aşağı doğru arkadaşlar, yani 0.788 bölgesine kadar düşmesini bekliyorum. Çünkü dediğim gibi Bitcoin'de hala düşmesi gereken bazı bölgeler var. Süpürülmesi gereken bazı bölgeler var. O bölgelere düşeceği için Bitcoin, bu da ortalama Bitcoin ile birlikte aşağı yönlü şelale olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi sizlerle bugün güzel bir indikatörden bahsedeceğim. Bu arada şunu da unutmayayım arkadaşlar. Şimdi sizlerden gelen bazı sorular var. Hocam ben uzun vadede yatırım yapmak istiyorum. Hangi coin'i yapabilirim? Hocam en azından 1-2 aylık bir pozisyona girmek istiyorum ve ellemeyeceğim. Parayı oraya gömeceğim. Hangi pozisyonlara girebilirim? Arkadaşlar dün sizlerle güzel bir indikatör, pardon güzel bir coin paylaştım. T diye. Şimdi arkadaşlar burada <clears throat> günlüğe baktığımız zaman bakın bu tarz coinleri bulduğunuz takdirde bence kaçırmayın arkadaşlar. Çünkü neden? Ortalama, bakın ortalama şöyle yakınlaştırayım. 0.20'nin altına artık düşmemiş. 0.20 bölgesi artık sabit bir destek bölgesi olarak çalışmış. Hemen alalım. Evet. Artık bu bölge burası destek olarak çalışmış. Yatırımcısı daha da aşağıya düşmesine izin vermemiş. Dolayısıyla arkadaşlar bakın yeni bir dip yapmış ve burada kalmış. Yani Nisan ayının 7 Nisan'dan itibaren hala aşağı yönlü hareketler yapmıyor. Bu ne demek oluyor aslında biliyor musunuz mu? Yatırımcısı artık aşağı salmıyor. Ve ileriki tarihlerde buradaki direnç bölgesi kırıldıktan sonra arkadaşlar, ki buradaki gerçekten çok ciddi bir yükseliş geldi. Onu da size göstermek istiyorum.
Evet, şuradan şuraya kadar %90 gibi bir yükseliş gerçekleşti. Yani ileride şu gerçekleşebilir arkadaşlar T'de, onu söyleyeyim. Kırılım, retest ve daha sonra kademeli bir şekilde arkadaşlar ilk önce 89 bölgesi, daha sonra 1.84 bölgesi, bu şekilde yukarı yönlü hareket edebilir. Yani ileriki tarihlerde 1 ay, 2 ay veya 3 ay sonra elbet T'de arkadaşlar bir kazanç elde edebilirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden T'ye mesela yatırım yapabilirsiniz, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Üzmeyecek, kenara koyabileceğiniz bir para varsa, sizi tamamen ihtiyacınız dışında bir para varsa T'ye koyup bekleyebilirsiniz ve çok güzel bir şekilde uzun zamandır konsolidasyon bölgesine kalmış ve en sonunda yukarı yönlü kırılıma doğru bakın birinci ve ikinci dönemi yapmış olmamış ve üçüncü dönemi çok hacimli geliyor ve dolayısıyla kırılımdan sonra retestte yukarı yönlü hareketler devam edebilir. O yüzden buna lütfen lütfen dikkat edin arkadaşlar. T evet bizim için çok önemli. Şimdi gelelim arkadaşlar Most indikatörüne. Hemen Most indikatörünü açalım. Evet, Most indikatörünü açtıktan sonra arkadaşlar ben de zaten açık. Most indikatörünü alıyoruz. Hemen ayarlar bölümünde uzunluğu 40 yapıyoruz arkadaşlar. Bu kadar. Başka hiçbir ayarını ellemiyoruz. Ve Most indikatörünün trendini yakalayabilmek için, yani trend bölgesini net bir şekilde görebilmeniz için arkadaşlar günlük time frame'de kullanmak bizim için en mantıklısı veya haftalık time frame'de. Bir saatlik time frame'de kullanırsanız tabii o da mantıklı ama çok fazla burada girdi çıktılarda sinyal üretiyor. 4 saatlikte de aynı şekilde girdi çıktılarda sinyal üretiyor. En azından günlük time frame'de kullandığınız takdirde arkadaşlar girmiş olunan, yani kırılımdan sonra açıkçası yukarı yönlü hareketlerde veya aşağı yönlü hareketlerde daha net sinyaller veriyor. Mesela bu bölgede oluşan yukarı yönlü bir kesişimde güzel bir şekilde arkadaşlar yukarı temsil ediyor ve sinyali hiç bozmadan devam ediyor. Buradan da aşağı doğru kırılımda aşağı yönlü hareketlerde sinyali bozmuyor. Şu an yukarı yönlü bir kırılım gelmiş ve yukarı yönlü hareketlerine devam ediyor. Bunu haftalıkta baktığınız takdirde arkadaşlar haftalıkta da aynısı geçerli. Bakın CVX'te de aynı senaryo geçerli. Onu da söylemek istiyorum. Yatırımcısı çok fazla artık 2 doların altına salmamış. Yani ileriki tarihlerde CVX'te de mesela kaçtan düşmüş? 60 dolarlardan 3 dolarlara düşmüş. Yani 60 doları bırakın, bir 10 dolar olsa 15 dolar olsa zaten yani ciddi paralar kazanabilirsiniz. O yüzden bu şekilde yatayda tamamen bağlanan coinleri takibe almanızda kesinlikle fayda var. Mesela bakın burada da olduğu gibi çok net bir şekilde, aman haftalıktan çıkalım, günlüğe gelelim. Hatta biz lokomotif coin Bitcoin üzerine deneyelim bunu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Bitcoin'de bakın kırılımlarla birlikte aşağı yönlü hareketler ve yukarı yönlü hareketlerde trendi çok güzel yakından takip etmiş.
Most indikatörü gerçekten iyi bir indikatör arkadaşlar. Most indikatörü kullanmanızda kesinlikle fayda var. En azından bir kenarda dursun, işinize yarayabileceğini düşünüyorum. XLM mesela, XLM'de de arkadaşlar şöyle baktığımız zaman uzun bir süredir mesela kırılım ne zaman gelmiş? 2025 Şubat ayında gelmiş. 2025 Şubat ayından arkadaşlar hemen şöyle 2025 Şubat ayından 26 Nisan'a kadar arkadaşlar bir düşüş trendini devam ettirmiş ve daha sonra tekrar yukarı yönlü bir hareket, tekrar düşüş ve tekrar yukarı yönlü bir hareket ve şu an hala yukarı yönlü hareketlerimiz devam ediyor. O yüzden bunları takip etmemizde kesinlikle fayda var arkadaşlar. Aynen AVAX'ta da olduğu gibi bakın kırılımlar geliyor. Yani trendi en azından en iyi şekilde takip edebileceğiniz indikatör arıyorsanız Most indikatörü sizin işinize yarayabilir. Sinyalleri yakalamak istiyorsanız, yani en azından sinyalleri hem tüm time frame'lerde yakalayabilmek istiyorsanız da TrendFlex_Algo gibi muazzam çalışan bir trend indikatörünü de tavsiye edebilirsiniz. Jasmy'e bakalım. Mesela bakın Jasmy'de ortalama uzun bir süredir bir düşüş senaryosu aktifti. Ocak ayından beri çok ciddi bir düşüş senaryosu geldi. Nisan ayında yukarı yönlü bir hareket, daha sonra tekrar düşüş ve daha sonra şu an yeni bir yukarı yönlü kesişimle birlikte yukarı yönlü harekete gidebileceğini gösteriyor. Zaten arkadaşlar şunu söyleyeyim ben size. Yani Bitcoin artık yukarı yönlü rallisine başladı gibi. Yani patlata patlata yavaş yavaş hareketler başladı. Şimdi Trump'ın Rusya'ya vermiş olduğu bir zaman var. Eğer o zaman içerisinde Trump'ın istediği ambargoları kaldırmazsa, anlaşmalara yanaşırsa her şey daha da iyi olacağını düşünüyorum. Ama eğer Putin Trump'a rest çekerse maalesef Trump Rusya %100 gümrük vergisi uygulayacak. Bu haberden sonra da büyük ihtimal arkadaşlar gene düşüşler başlayabilir. O yüzden tetikte olun. Haberleri de takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bana sormak istediğiniz sorular varsa sorabilirsiniz. Aklınıza takılan soruları cevaplamak için buradayım. Hem Instagram'dan hem Telegram'dan hem YouTube'dan soru sorabilirsiniz. Mail de atabilirsiniz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Dediğim gibi TrendFlex_Algo indikatörünü de almak istiyorsanız, sahip olmak istiyorsanız bana mail atmanız yeterli. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.